Ben kendi şahsım, ben devletle karşı karşıya gelmek istemem. Güvenlik güçleriyle karşı karşıya gelmek istemem. Gel istemem. Devletin üzerinde bir zafiyet oluşsun istemem. İstemem. Ama hakkımı da ararım. Çatışmam. Ama hukuk dairesinde hakkımı ararım. 94'ten beri biz Bursa'da aşure yapıyoruz. 94'ten beri çıt çıkmamış. Herkes gelmiş aşuresini yemiş, sohbeti dinlemiş, zikrullah olmuş, dağılmışız. Biz yine aynı şeyi yapacaktık. Biz yine aşuremizi dağıtacağız, sohbet edeceğiz, sema edeceğiz, dua edeceğiz, bırakacağız. O gece, o gün, o vakfın müntesiplerinin aramadığı yer kalmadı. Aramadıkları, ayaklandırmadıkları ne bakan yardımcısı kaldı, ne bakan kaldı, ne AK Parti Genel İdare Kurulu üyeleri kaldı, ne valisi kaldı, ne vali yardımcıları kaldı, ne emniyet müdürü kaldı, ne emniyet müdür yardımcıları kaldı. Ne kadar siyasi, bürokratik kimse varsa herkesi ayağa kaldırdılar. Böyle bir hareket bekliyorlar bizden. Hepimizi alıp götürecekler. 100'e yakın polis gelir mi? Bir hareket yapsak, bir yanlış bir şey yapsak, kadın, çoluk, çocuk dinlemeyecekler. Bizi derdest edecekler. O bir Adanalı bir, ne, Kuytul mu? Kuytul. Kuytul'un konumuna sokacaklar bizi. Yani biz tezgaha düşmüş olsaydık.